Medyaskop'tan herkese iyi akşamlar. Haber hafta sonuyla karşınızdayız. Ben Sahra Atilla. Bugün bültenimizde koronavirüs salgını detaylı bir şekilde konuşacağız. Şimdi haber hafta sonu bir seneye aşkın bir süredir gündemi belirleyen koronavirüs verileriyle başlıyor. Dünya genelinde salgında tespit edilen vaka sayısı 176 milyon 92 bini geçti. Salgında hayatını kaybedenlerin sayısı 3 milyon 800 bini. Salgında iyileşenlerin sayısı ise 159 milyon 670 4000'i aştı. Sağlık Bakanlığı dün açıkladığı verilere göre son 24 saatte 6261 yeni vaka tespit edildi. 69 kişi ise hayatını kaybetti. Son sayılarla birlikte toplam ölüm sayısı 48593'e yükseldi. Salgını konuşmaya devam ediyoruz. Bültenimizin bugünkü konu Türk Tabipleri Birliği 2. Başkanı Doktor Ali İhsan Ökten. Sayın Ökten hoş geldiniz yayınımıza. Merhaba, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederiz zamanınızı ayırdığınız için. Bugün salgını konuşmaya devam ediyoruz. Bir buçuk senedir olduğu gibi. İsterseniz bir başlangıç yapalım. Salgında hangi noktadayız? Vaka sayılarımız ne durumda? Sonra detaylarına bakalım Ali Bey. Evet, ülkemizde vaka sayılarında ve vefat sayılarında bir düşme mevcut. Bu tabii ki salgının gidişatıyla aslında ilgili bir süreç. Hı hı. Salgın çünkü bir pik yapar yani bir alevlenme gösterir. Daha sonradan da azalmaya doğru gider. Ve bu esnada biz eğer tedavi anlamında veya aşı anlamında bir müdahale bulunduğumuz zaman salgına yönelik o zaman salgın iyice sönümlenmeye doğru gidebilir. Ama bununla ilgili bir eksiklik veya gecikme olduğu zaman yeniden artışlar yaşarız. Şu an salgının azalma sürecindeyiz. Bu tüm dünyada da böyle, ülkemizde de böyle. Ama henüz günlük vaka sayısı açısından açıkçası istediğimiz oranlarda değiliz. Çünkü hala günlük 6500 civarında yeni vaka sayısı var. Vefat sayımız ise 70-80 civarında değişiyor. Bu da aslında oldukça şu ana şu anki duruma göre yüksek bir durum. Hı Bizim normalleşmeye geçmemiz için günlük vaka sayımızın en az 1200'ün altında olması lazım veya 7 günlük bir sürede 100.000'de onun altına düşmesi lazım. Şu an 100.000'de vakar sayımız 51 henüz istediğimiz düzeyde değil. Hı hı. Bu düzeyde olmasının olmamasının nedenini şimdi en başından beri diyorduk ya aşı bizim çıkış noktamız aşı ile birlikte aslında biz bu salgını sönümlendireceğiz diyorduk ve 17 günlük kapanma sürecinde de aşılamada ciddi azalma da görmüştük. Evet. E, aşılamadaki son duruma bir bakalım mı? Hangi noktadayız aşılamada? E, tabii aşılamada da ne yazık ki istediğimiz bir süreçte değiliz. Aşılama oranlarımız ve Kızımız düşük sadece dün bir miktar 500 binin üzerine çıktı hı hı. ama ondan önceki günler oldukça düşüktü. 14 Ocak'tan bugüne kadar baktığımız zaman aşıda toplam 32 milyon 792 bin vatandaşımızı aşı yapmışız. Bunun 19 milyon 200 bin civarında birinci doz aşısı yapılan vatandaşlarımız 13 milyon 500 bin civarında ise ikinci doz aşı yapılan vatandaşlarımız. Birinci e, doz aşısı yapılanlara e, nüfusuna, nüfusuna oranladığımızda yüzde yirmi civarında bir orana denk geliyor. İkinci doz aşısı yapılanların nüfusa oranladığımızda yüzde 16 e, buçuk civarında. Bu henüz bizim e, istediğimiz e, bir oran değil, oldukça düşük. Çünkü biz toplumsal bağışıklığı sağlamak için e, toplumun en az yüzde aşılamamız lazım. Hı hı. Ancak bu hızla gidersek biz bunu aylar sürecek bu aylar sürdüğü zaman önümüzde şöyle sıkıntılı bir süreç olabilir birincisi salgın tekrar bir artışa geçebilir artışa geçmeden önce bizim aşılamamızı çok daha fazla arttırmamız lazım önümüzdeki en büyük tehlike varyantlar hı hı. şu an dünyada Hindistan varyantı daha çok görülmekte ve öldürücülük ve bulaşma oranı oldukça yüksek. E ee, onun da varyantı çıktı. Hindistan varyantında Delta var. Delta varyantı çıktı. Şu an İngiltere'de oldukça etkin bir vaziyette. Açılamayla biz ancak bunları açabiliriz. Aş e aşabiliriz. Yani varyantlara dönüşmeden önce bizim mutlaka aşılama yapmamız lazım. Ama dediğim gibi şu anki e, aşı e, oranımız düşük. Bunu bir kampanyaya dönüştürmek lazım aslında ülke genelinde. Daha önce çocuk felci vesaire gibi aşılar da yaptığımız gibi bir kampanyaya dönüştürmemiz lazım. E, çünkü e, vatandaşın e, gözünde de bir e, aşı tereddütü var. Açıkçası en büyük sorunumuz o şu an. Belki e, yaptığımız anlaşmalarla gecikmeli de olsa şu an elimizde aşı var. Ancak vatandaşın aşı olma isteğinde bir düşüklük biz görüyoruz biz. O nedenle bunun mutlaka bu tereddütü ortadan kaldıracak yeni çalışmalara ihtiyacımız var. Biz Türk Tabipleri Birliği olarak bunun üzerinde çok eğiliyoruz ve bununla ilgili yeni çalışmalarımız var. En kısa zamanda onu kamuoyuyla paylaşacağız. Hı hı. Bu aşıya güven konusu çok konuşulan bir konu. Sizce bunun çıkış noktası neydi Sayın Ökten? Pardon soruyu tekrar alabilir miyim? Tabii. Şimdi aşıya güven konusu çok fazla konuşulan evet. konuydu. Çünkü en başından beri şimdi şeyler evet. de var. İkinci doz randevularını alıp gitmeyenler var. Bu oranlar da evet. çok fazla. Bu aşıya güvensizlik konusunun çıkış noktası neydi sizce? Şimdi tabii Sağlık Bakanlığı pandeminin başından beri güvenilir bir politika izlemedi. Hani pandemiyle ilgili hı hı. olarak verileri önce sakladı, gizledi verileri düşük gösterdi ve bu toplumda bir güvensizlik ilk baştaki o iyi giden tablo bir anda kötüye dönüştü. Bunda tabii ki bizim Türk Tabipleri Birliği olarak sahadan aldığımız verileri, bilimsel verilerle, epidemiyolojik bilgilerle doğrulayarak verdiğiniz bilgiler toplum tarafından kamuoyu tarafından kabul gördü ve Sağlık Bakanlığı'nın vatandaşlarımızı, halkı yanılttığını gördü Hı -hı. herkes. Bundan dolayı bir Sağlık Bakanlığı'na bir güvensizlik oldu. Daha sonradan bu aşı sürecinde de devam etti. Sağlık Bakanlığı işte e, aşının hangi doz, hangi aşının, hangi firmalarla anlaşma yapıldığını, ne kadar zamanda, ne kadar bir doz geleceğini e, bizlerin, sizlerin, tüm kamuoyunun sormasına rağmen bunlar hiçbir zaman yanıtlamadı ve sürekli olarak cek konuştu. Bu tabii ki toplumda ona karşı da bir güvensizlik oluştu. Daha sonra Sinovac geldi Çin aşısı olarak. Daha sonradan gelen Biontech ile yapılan anlaşma acaba o hangi aşı iyi onun tartışmasını beraberinde getirdi. Bu Sağlık Bakanlığı'nın dediğim gibi izlemiş olduğu kötü politikaların bir sonucu bir güvensizlik ve vatandaşlıkta tereddüt oluştu. Ama biz şunu söylüyoruz ısrarla. Şu anki tüm aşılar Koruyuculuğu olan güvenilir aşılardır vatandaşlarımızın kesinlikle hiçbir tereddüte kapılmadan mutlaka e, randevularına e, gitmeleri, aşılarını olmaları, birinci doz aşılarını ikinci doz fark etmez mutlaka aşıların olmaları gerektiğini biz ısrarla söylüyoruz. Hı hı. Yani yine aslında çıktığı nokta şu oluyor sanırım şeffaf veri yani en başından beri konuştuğumuz şey. Kesinlikle kesinlikle hiçbir aşamada şeffaf bir politika izlenmedi. Bu da tabii ki şu an karşılığını bu şekilde buluyor. Ama tüm bunlara rağmen vatandaşlarımızın dediğim gibi aşı konusunda hiçbir tereddüt yaşamasına gerek yok. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Ee, salgın boyunca biz geçtiğimiz sene 11 Mart'tan beri şu politikayı gördük ya e, kapanıyoruz. Kapandığımızda azalan vaka ve ölüm sayılarını görüyoruz. Açıldıktan evet. sonra tekrar artıyor. Bu bir girdaba da dönmüş durumda. E, bu döngüyü bu sefer kırabildik mi diye soracağım. E, hem aşılarla birlikte belki hem de geçtiğimiz senenin Haziran'ına baktığımızda bu Haziran'ı da ben biraz benzetiyorum açıkçası. Yani o zaman haziran ortasına baktığımızda büyük şeylerde tekrar bir yükselme eğilimi vardı. Ve maalesef eylülle birlikte artan hastalık oranı çok fazla oldu. Hastanelerde doluluk oranı. Siz ne dersiniz bu konuyla ilgili? Kesinlikle şu an geçen yılla biz de baktık verilerimize baktık. Geçen yılla çok büyük bir benzerlik var. Yine aynı şekilde bu zamanlarda tam bir açılma yaşandı. Biz yine bunun mutlaka önlemlerin devam etmesi Hı -hı. gerektiğini söylemiştik ama yine bir Temmuzda itibaren büyük ihtimalle bakanlık işte bu kontrollü açılma sürecini tam açılma sürecine çevirecek gibi gözüküyor elindeki verilerle ama başlangıçta söylediğim hali günlük yeni vaka sayısı 6500 bu veriyle bizim tam açılma sürecine girmemiz gerçekten Eğer aşılamayı da Temmuz Ağustos ve Haziran ayında yapamaz isek sonbaharla birlikte yeni bir e, salgında yükselme yeni bir pit dalgası kaçınılmaz e, olabilir. O yüzden buna çok dikkatli olmak lazım. E, aşılamamızı ne koşulda, hangi tüm koşulları zorlayarak mutlaka arttırmamız gerekir. Hı hı. Ali İhsan Öktel... Çünkü varyant sorunumuz var. En önemli şey hı hı. o. Hı hı. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? E, ben, ben çok teşekkür ediyorum. E, eklemek istediğim son şey Sağlık Bakanlığı şu an Türkiye'deki e, Varyantlarla ilgili hiçbir bilgi paylaşımı yapmadı. Bu bu aslında çok önemli. Şu an ülkemizde, illerimizde, illerimiz baz alınarak hangi tip varyantlar mevcut, onların oranı nedir? Bunlar üzerinden giden mutlaka bir çalış yaptığı çalışmayı eğer yapıyorsa tabii ki mutlaka toplumla, bizlerle ve sizlerle paylaşması gerekir. Bu da çok önemli bir nokta olarak görüyoruz. Ali İhsan Ökten katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Türk Tabipleri Birliği 2. Başkanı Doktor Ali İhsan Ökten ile salgının gidişatını, şeffaf verinin önemini ve aşılama hızını konuştuk. Haber hafta sonu şimdi de iç siyaset gündemiyle devam ediyor. Demokrasi ve Atılım Partisi Kurucular Kurulu üyesi ve güvenlik ve strateji uzmanı Metin Gürcan, 14 Haziran'da NATO zirvesinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında yapılacak görüşmeyi değerlendirdi. E, Halkbank davası Gülen meselesi FETÖ meselesi ne kadar girilebilir bilmiyorum ama mutlaka gündeme gelecektir. Ama günün sonunda bakın 14 Haziran'da ben Biden'dan iki şey bekliyorum o gün toplantıda. Birinci söyleyeceği şey bence ima edeceği belki açıktan söyleyeceği şey Senem Hanım artık tarafını seç. Yani bugüne kadar hani hem Rusya'yla hem de bizle böyle Trump döneminde de bunu bir şekilde başardın. Denge politikası takip ettin. Yani mesela Suriye'de işte Rusya'yla, işte Libya'da bizle gibi, Karadeniz jeopolitiğinde, Ukrayna meselesinde bizle. Fakat diğer bazı meselelerde enerji, ekonomi, güvenlik alanlarında Rusya'yla S-400 meselesi gibi kritik e, işbirliklerim var. Yani dünya da zaten ona doğru gidiyor Senem Hanım, onu söylemek lazım. Yani hem Rusya'dan hem Amerika'dan ben artık tarafını seç baskısının artacağını düşünüyorum. Hazirandan sonra, 2020... 1 Haziran'ından sonra bu görüşmeden sonra bu görüşme o anlamda kritik bir kavşak. İkincisi ise gene Blinken'ın açıklamalarına düştü. Her ne kadar Ankara Sayın Erdoğan girmek istemese de iç siyasetle ilgili meseleler, işte özgürlükler, basın, medya meselesi, işte Türkiye'de bazı tutukluların statüleri, Türkiye'deki insan hakları ihlalleri, İstanbul Sözleşmesi gibi mevzuların da ben mutlaka yani iç işleriyle alakalı mevzuların da Biden tarafından gündeme getirileceğini düşünen nedenim. Ülkü Doğanay Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Bülent Turan'ın seçim Millet İttifak kazansa dahi parlamenter sisteme dönüşün artık mümkün olmadığı yönündeki sözlerini değerlendirdi. İşte 400 milletvekili verin Türkiye atağa geçecek. Referandumda o evet oyu verin. işte bakın Türkiye nasıl kalkınacak? Bütün sorunlar nasıl bitecek? Beni başkan seçin. Türkiye işte çağ at, demiyordu gerçi ama hani. E, atağa geçecek, dünya devleti olacak falan gibi hani vaatler sıralanırken şimdi artık bir ay sonrasına dönük projeksiyonların hani inandırıcı olması bekleniyor. Ama bu hani bu sözü söyleyenler aslında bir hayal dünyasında falan yaşadığı için değil. Ya da hani Cumhurbaşkanı'nın olup bir tane haberdarı olmadığı, işte hep çevresi tarafından yanlış bilgilendirildiği, halktan artık kopuk olduğu falan gibi sebeplerden dolayı da değil. Tabii ki çok iyi biliyorlar ama e, ellerine yapacak bir şey yok artık. Hani Bu sistemin dayattığı bir durum bu. E, ve kurumları artık işlevsizleştirmiş bir, Yönetim anlayışının sonucu aslında söz konusu olan. Ama sadece bu kadar da değil. Yani bu sözleri söyleyen kişi aynı zamanda bir organize suç örgütü liderinin ortaya saçtığı o devlet, mafya, siyaset, yolsuzluk ilişkilerinde odağında yer alan, hani adayı en çok geçen isim. Üstelik de hani Sedat Peker bir de hani iddialarını yer zaman kişi ismi vererek de dile getiriyor. Bu aslında siyasetteki bu durum tam bir çürümeye e, işaret ediyor. Yani hani çok kullanışlı e, zamansal olarak da hani öyle oldu bu e, Marmara Denizi'ni yok eden, öldüren müsilaj. E, yani çok güçlü bir metafor oldu. Çünkü hani siyaseti yok eden, çürüten bir durum aslında bu da bir müsilaj gibi. E, yani müsilaj her zaman aslında o denizde olan organizmaların kirlilik nedeniyle. E, ...strese girmesi... Yani ...öyle açıklıyorlar artık bu insanları... E, ...ve daha fazla bu strese... dayanamadığı için yarattığı bir durum... ...bir doğa olayı ama... E, ...insandan kaynaklanan hani... ...kirlilik gibi bir sebeple... ...ve tabii ki küresel ısınma vesaire gibi... ...etmenlerin de e, katkısıyla... ...ortaya çıkan bir durum... E, ...bu da öyle yani... ...siyasetteki bu durum da öyle aslında... E, ...belki hep hani siyasetin içinde olan şeyler... ...işte yolsuzluk, çeteleşme... E, Kayırmacılık, kliyantizm hele Türkiye gibi bir ülkede hep olan, konuşulan meseleler ama e, Sedat, Sedat Peker'in e, bu itirafları ve iddiaları aslında bunların artık hani her yanı kuşatan siyasetin kendisini yok eden bir boyuta erişmiş olduğunu gösteriyor bize. Halkların Demokratik Partisi Antalya Milletvekili Kemal Bülbül, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Cumhurbaşkanlığı seçiminde HDP'nin kendi adayını çıkarması ile ilgili açıklamasını değerlendirdi. Bülbül, biz de halkların ittifakıyız, AKP ve Millet İttifakı başın çaresine baksın, biz hiç kimseye mahkum değiliz dedi. HDP halkların iradesidir. Bakın, o birisi Cumhur İttifakı'dır, biri Millet İttifakı'dır, biz de halkların ittifakıyız. Halkların Demokrasi Partisi'yiz, Demokratik Partisi'yiz. Bileşenlerimiz var, bileşenlerimiz artacak. Emekçiler, yoksullar, batıdaki işsizler, kimsesizler. Bu hükümetin, bu AKP iktidarının saldırısına uğrayan herkes. Dolayısıyla biz şimdi kalkıp da efendim ikinci tura kalırsa bilmem ne olur da birinci turda hiç bizi ilgilendirmiyor. Hiç bizi ilgilendirmiyor. Açık ve net söylüyorum. AKP ve ee, Millet İttifakı başının çaresine baksın. Neyin, ne anlamda başının çaresine? Ee, bizim eşitlik, özgürlük, adalet siyasetinde, bizim toplumsal barış, bizim eşit yurttaşlık siyasetinden zerre kadar taviz vermeyecek tutumumuz karşısında Vay efendim bana destek verirler, şöyle olursa buna mahkumlar falan. Hiçbir şeye mahkum değiliz biz. Bir siyasal gücüz, bir siyasal partiyiz. Organlarımız var, yetkili organlarımız. Yetkili organlarımız değerlendirmesini yapıyor, açıklıyor iş genel başkanlarımız. Dolayısıyla basında köpürtülen, bakın basında, basında şöyle yapılıyor, şöyle. Bugün tartışılması gereken, elbette ki 2023 seçimlerinden, bir seçimleri de tartışılması gereken bir başlıktır. Bugün 12 Haziran Dünya Çocuk İşçiliği ile Mücadele Günü Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından hazırlanan rapora göre dünya genelinde çocuk işçileri sayısı 160 milyona yükseldi. DİSK Genel İş Emek Araştırmaları Bürosu ise Türkiye'de 1 milyondan fazla çocuk işçi bulunduğunu açıkladı. Yoksulluk çocuk işçiliğini ortaya çıkaran en önemli nedenler arasında gösteriliyor. Türkiye, AB ülkeleriyle karşılaştırıldığında çocuklarda yoksulluk riski oranının en fazla olduğu ülke. AB ülkelerinde çocuk yoksulluk riski %22 iken Türkiye'de bu oran %48. Türkiye'de TÜİK verilerine göre çocuk işçi sayısı 5-17 yaş grubunda 2019 yılında 720 bin olarak açıklandı. Disk bu verilerin gerçeği yansıtmadığını, tarımda çalışan çocuk işçilerin, çırak işçilerin ve Suriyeli göçmen çocuk işçilerin resmi verilere dahil edilmediğini belirterek gerçek sayının 1 milyondan fazla olduğunu söyledi. Ayrıca Suriyeli göçmen çocukların birçoğu yoksulluk ve eğitim olanaklarından yararlanamadığı için çalışmaya mecbur kalıyor denildi. 2020 yılında iş cinayetlerinde 88 çocuk hayatını kaybetti. Cumartesi anneleri 846. haftasında 27 yıl önce Diyarbakır'da gözaltında kaybedilen ve kaybedildikten 10 yıl sonra cansız bedeli bulunan Murat Aslan için adalet istedi. Abim Murat Aslan ve kendisi henüz 25 yaşındayken Diyarbakır'ın şehir semtinde arkadaşlarının yanında bulunduğu bir zaman diliminde zorla kafasına vurulmak suretiyle beyaz renk Toros marka bir araca bindirildi. Ee, ve bu tarihten sonra e, biz abimle ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamadık ta ki 2004 yılında JITEM itirafçısı Abdülkadir Aygan'ın basına verdiği e, demeçlere kadar e, ee, tabii ki bu süre zarfından önce emniyete gidildi, kayıp ilanı verildi ama hiçbir bilgiye ulaşamadık. Hepinizin malumu 2004 yılında Abdülkadir Aygan e, basına verdiği demeçte 90'lı yıllarda Güneydoğu'da JITEM'in işlediği cinayetleri tek tek ayrıntılı olarak anlatıyordu. E, maalesef bu cinayetlerden biri de e, abi Murat Aslan'a aitti. E, Abdülkadir Aygan'ın anlatımlarından yola çıkarak Diyarbakır İhade ile birlikte Silopi'nin Körtük köyüne gidildi. Oradaki köylülerle konuşuldu ve bir mezar bulundu. O mezar açıldı. E, DNA testi yapıldı ve oradaki e, bedenin e, abi Murat Aslan'a ait olduğu ispat edildi. Ee, bu süreçten sonra biz Aslan ailesi olarak e, hukuksal mücadelemizi başladık. Eksik olana konuk olan yemek eleştirmeni Vedat Milör, Hesap Lütfen kitabı üzerinden Alp Kozanoğlu ve Ömer Çeşit'in sorularını yanıtladı. Bir toplum içinde yaşadığımız an, yani girdiğimiz an, bir e, sosyalleştiğimiz an, e, istediğimiz her şeyi yapamayacağımızı anlıyoruz. Kim olursanız olun, ister e, maddi gücü zor olsun, ister farklı güçleriniz yine de e, karşınıza e, birçok e, engel e, çıkıyor. Bir şekilde bu engellerle mücadele etmek ve e, stratejiler üretmek e, zorundasınız. E, hepimiz <laughs> bununla karşılaşıyoruz yani. Bazen düşünüyorsun, diyorsun ki ah keşke şu olsam, keşke falanca gibi olsam, filanca gibi olsam. Ama yakından o insanı tanıdığın zaman o falancanın ya da filancanın da sizin sandığınız kadar rahat ve mutlu olmadığını, onun da pek çok sorunu olduğunu, hayatın onun için de kolay olmadığını görüyorsunuz. Zaten bir de denge var hayatta. Bazı açıdan şanslı olan insanlar diğer açıdan şanssız oluyorlar. Öyle bir denge de. Uzun dönemde her zaman herkes için söz konusu. Ama buna karşı stratejiler üretmek zorundasınız. Yoksa ilk güçlükte insanlar bazen bazı insan öyle hani cam gibi kırılıyor hemen çabuk kırılıyor. Bundan bahsediyorum yani genel olarak bu hepimizin genel sorunu herkes kendine göre bir şey yani istediğiniz her şey yapamayacağınızı. Öte yandan bazı şeyleri de yapabileceğinizi görüyorsunuz. Kendinize göre bir denge bu arayışına girmeniz lazım. Önceliklerinizi saptamanız lazım. Seçici olmanız lazım. Çünkü çok şey yapmak isterseniz, çok şey elde etmek belki hiçbirini yapamayacaksınız. Euro 2020'nin açılış maçında İtalya ile karşılaşan Türkiye rakibine 3-0 yenildi ve turnuvaya mağlubiyetle başladı. İlk karşılaşmada sağdan puansız ayrılan milliler gruptaki ikinci maçını 16 Haziran çarşamba günü Galler ile oynayacak. Euro 2020'nin açılışında Türkiye milli takımı İtalya'ya 3-0 mağlup oldu. A grubunda turnuvanın favorisi İtalya'nın etkili futbol karşısında direnemeyen milli takım Avrupa şampiyonasında istediği başlangıcı yapamadı katıldığı tüm turnuvalarda ilk maçları mağlubiyetle açan Türkiye, Euro 2020'ye de mağlubiyetle başladı. Mücadelenin ilk yarısı 0-0 sona erdi. 53. dakikada ise İtalya, Merih Demiral'ın kendi kalesine attığı golle maçta öne geçti. Ceza alanında topla buluşan Domenico Berardi'nin sağ çaprazdan içeri gönderdiği pasında topu uzaklaştırmak isteyen Merih Demiral'a çarpan meşin yuvarlak ağlarımızla buluştu. 66'da İtalya Ciro Immobile'nin golüyle maçta farkı ikiye çıkardı. 79. dakikada ise Lorenzo Insigne'nin golüyle maçın skoru belirlendi. A milliler 16 Haziran çarşamba günü Galler ile 20 Haziran'da ise İsviçre ile oynayacak. Bültenimizin bugünlük burada sonuna geldik. Yarın aynı saatte konuklarımızla birlikte gündemi değerlendirmek adına karşınızda olacağız. İyi bir akşam geçirmenizi dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıkla kalın. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.